Şimdi Mardin'de Türkiye'nin pizza köyü olarak geçen Midyat'ın Kafro köyüne götürelim sizi. Köyde çok sayıda az ev var ama burayı ünlü yapan pizzası. Yiyenler yedi mi bilmiyorum ama çok lezzetli bir pizza. Veysi de orada. Veysi, ben tatma şansı buldum. Özellikle Mardin'e gittiğimde de bu köye gittim, Kafro köyüne, sadece bu pizza için. Biraz sen anlat bize özelliğini. Bilmeyenler şöyle bir keyifle dinlesin.
Evet, Avrupa'da yaşayan Süryani vatandaşları 2010 itibariyle dönmeye başladı. Aslında 12 ev yapılmıştı. Şu an 30'a yakın ev inşa edilmiş durumda. Kameraman arkadaşım İbrahim Halil Bayram bir taraftan köyü gösterirken diğer taraftan da aslında burada pizza köyü olarak anılmasının sebebi 10 ayrı noktada pizzacı açıldı. Avrupa'da yaşayan vatandaşlar, Süryani vatandaşlar, orada pizzacılık yapanlar buraya taşındılar, geri geldiler memleketlerine ve burada da pizzacı iş yerlerini açarak burada hizmet vermeye başladı. Turistler de yoğun olarak buraya geliyor. Neredeyiz derseniz Bagok Dağı'nın eteklerinde Turabdin Pizza şu an tabii burada. Kapıda girişte hemen bekleme süresi 1-1,5 saat diye yazıyor. Bu önemli bir şey. Pazar günleri açık değil. Bu noktada çalışmıyorlar. Kiliseye gittikleri için. Yoğun bir trafik var. Midyat'ı, Mardin'i dolaşanlar buraya pizza yemeye geliyorlar. O pizzanın lezzeti tabii özellikle hamurundan kaynaklanan bir özellik olduğunu söyleyelim. Bu noktada da İtalya'da bu işi yapanlar çok sayıda Süryani vatandaş dönmüş durumda ve hatta oradaki kaliteden daha iddialı olduklarını söylüyorlar. Bir taraftan vatandaşlar, turistler pizzalarını yiyor. Diğer taraftan da biz pizza yapılan yere, İbrahim hemen gel istersen. İnce bir hamur görüyorsunuz şu anda kesiliyor ve tabii hemen burada ustalar da çalışıyor. Hepsi Avrupa'dan gelmişler ve burada kendi memleketlerinde Bagok Dağı'nın eteklerinde Elbegendi, diğer ismiyle Kafro Köyü'nde pizza yaparak satıyorlar. Kazançlarını bu noktada sağladıklarını belirtelim. Buranın sahibi eski muhtar Aziz Bey, ilk gelenlerden biri. Lezzetini verenlerden biri de aslında taş fırın ve meşe ağacıyla burada meşe odunuyla pişiriliyor pizzalar. Bunda da söylemekte fayda var tabii ki. Meşe odunun lezzetini bu noktada tabii buluşturuyorlar pizzayla. Herkes çok beğeniyor aslında. Türkiye'nin her yerinden plaka görebiliyoruz. Yine Kafro'nun da ünlü açtığı 3 köyde de hemen yanında 1-1,5 kilometrelik mesafede 3 köyde de artık pizzacılar açılmaya başlandı. Burada 10 pizzacı var ama yan köylerde de pizzacılar açılmaya devam ettiğini belirtelim. Daha önce 12 ev burada vardı. Şimdi 30'u aşkın ev bulunuyor. Süryani vatandaşları Avrupa'da öğrendikleri pizzaları burada Tabii servisler de bir taraftan yapılmaya başlanmış.
Veysi, beni duyabiliyor musun bilmiyorum ama şimdi hani keyifle gösteriyorsun bize, herkes de yiyor pizzasını. Fiyatlarını merak ettim ben. Var mı ortalama bir rakamı?
200, 290 liraya, maksimum 290 lira, 250 lira ile 290 lira içecek hariç. İçecekte istediğiniz içeceğe göre fiyatlandırma yapılıyor. 290 TL de çok büyük bir fiyat değil aslında, onu söylemekte fayda var. Ama 1-1,5 saat beklemek zorundasınız bu lezzeti tadabilmek için. Aksi takdirde fırın küçük ve bu noktada da tabii pizzacılar yoğun bir şekilde çalışıyor. Siparişleri yetiştirmeye çalışıyorlar. Sırada, dışarıda da sıra var. Bir taraftan kameraman arkadaşım göstersin. Kapının önünde yaklaşık 10-15 kişilik bir sırada bu sıcağa rağmen 40 derecelik bir sıcak var. Ve birazdan Beyaz Su'dan, Midyat'tan buraya gelecekler. Yemek yemek için buraya gelecekler. Ve kapıda sıralar oluşuyor. Tüm pizzacılar da bu sıranın oluştuğunu söyleyelim. Sözü size bırakalım.
Çok teşekkürler Veysi. Sağ olasın. Kafro köyünden pizzaları gösterdi bize. Bayağı da canımız çekti. Gitmeyenler not alsın efendim. Çok güzel pizzaları var.